Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Titan modunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşın. Bize destek olabilirsiniz. Geçen bölüm Titan modunu tanıttığımda, bu arada internet bağlantınızı kapatmayı unutmayın. Titan'ın yanlış özelliklerini kullanmışım ben. Görmüş olduğunuz gibi Titan'ın büyü atıcısı bu. Yani burada Titan yazmadığı için bilememiştim geçen. Zaten bunu seçmiştik. Bu doğruydu. Miğferi, bu miğferi kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu miğfer onun miğferi olması lazım. Body görmüş olduğunuz gibi bu. Geçen Z7 mi ne öyle bir şey kullanıyordum. Bir de mini Titan var. Birçok Titan şeyi var yani, kostümü var bunun içerisinde. Silahı da şunu kullandım. Yani birçok silah seçenekleri de var görüyorsunuz. Mesela bunda kuru kafa varken bunda farklı bir tılsımlama var. Tabii ki Titan hangilerini kullandığını bilmediğim için şu an silahı şunu seçtim. Şurada dilerseniz bir antrenman moduna giriş yapalım. Antrenman modunda biraz karakter... Oha, kulaklığımın sesi açıkmış. Ben test yaparken kulaklığım kapalıydı. Umarım şu şeyde bir çıkmasa iyi olacak. Oyun sesi umarım yüksek değildir yani. Şundan biraz büyük. Bak şu özellik hoşuma gidiyor. Tabi böyle tutup çekemiyor. Çünkü Titan Titan'ı çekemiyor. Bir de görmüş olduğunuz gibi yuvarlanamıyor. Çok yavaş geri kaçmak zorunda. Yani Titan'la hareket etmek sıkıntı. Titan Titan'ı tutabiliyor tabii ki. Yere çarpabiliyor. Bu güzel yani. Titan VS'sinden sonra hemen şura girelim. Şurayı açarsam, Titan'ı açarsam şey yapmayı düşünüyorum. 100 bölüm yani bir challenge fikri var aklımda ama nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok şu anlık. Shogun'u geçen yendiğim için gölge kapısına girmeyeceğim. Gölge kapısına oyun kapanıyor. Shogun'u geçen yendiğim için bugün video alacağım. İlk koruması alınmış olarak geldi tabii ki de. Gölgenin logosunun içinde yıldız atıcı gibi bir özellik var. Niye var anlamadım onun orada. O ne? Bir saniye. Burada bir bariyer var ama ne olduğunu anlayamadım. Bu Titan'ı durdurmak imkansız. Acaba öbür boyundaki Titan'ı açarsam acaba o ne kadar güçlü? İşte bu Titan'ın sıkıntıları hareket eylemediği için. Evet, hareket boşa gitti çünkü öldü. Evet. Titan'ın gülüşünü de duymuşsunuzdur büyük ihtimal. Kulaklık takanlar duymuştur. Oyun sesini bilerek kısmıyorum. Yüksek geliyor gibi oluyor bana ama umarım değildir. Hadi be. Ondan kaçtı. Şundan kaç. Hadi gümler misin? Gümledi, güzel.
Çekme hareketi bu. Geriye doğru çektiğim zaman da böyle yapıyor galiba. Aynen. Tabi aşağıya doğru çektiğin zaman ha bunu yapıyormuş. Yukarıya doğru da çekince deminki gördünüz, onu yaptı. Bunu yapıyor. Tabi yakın mesafede olduğu aşağı doğru bunu, yani analog aşağı doğru çekerseniz D-pad'i yani. Bu arada o beni attığını sanıyor. Benim bu arada X5'ten canım hala düşmedi. Bu hareketi de seviyorum. Evet, işi bitti. Süre sıkıntısı yok zaten. Titan'ın gülüşü efsane. Yani bunu Shadow Fight 3'e getirmediler ama Marcus'un düzleminde bir geleydi. Marcus'un düzleminde bir çıkıyormuş karşımıza. Evet, Cabra. Şimdi hızlıca bitirip seni videoya geçmek istiyorum dostum. Seni şöyle bir fırlatayım. Hadi. Kalk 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 kalk. Ay ya, nasıl tutmaz? Nasıl tutmaz? Kafasının üzerinden geçiyor. Yani garip bir şekilde. Bir şey diyeceğim. Hiç gitmeme gerek yok zaten. Adam gidiyor zaten. Ben tam gülüşlere denk geliyorum. Gülüşlerle konuşmasam iyi olacak. Belki Titan gülüşünü duymak isteyen olacak. Geçen bu ayı zorluk seviyesi ılgındayken beni fena zorlamıştı. Aha, Titan'ın kılıcını tutmadı. Ama bunu tuttu. Bunu da, bunu da, bunu da al. Bunu da al. Evet, ikinci round. Ayı neler yapabileceksin? Şimdi seni şöyle bir... Ölme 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 ölme. Ya ağzını kırayım. Ölme dedik de. Bir gıdım canı var, hala yaşıyor. Ama artık yaşamıyor. Oo, ılgın diyor. Aa, ben ekipmanlarımı full yükseltmedim ya. İmkansız da diyebilirim. Full yükselt basmadım ekipmanlara. Direkt sadece satın aldım, taktım. Silahı belki bir tık basmış olabilirim ama zaten beni alma şansı yok. Biliyorsunuz özel yetenekleri.
Şöyle bak gitti. Böyle iki bomba patlar. Yavaştan büyüyor onu kuru kafa yer. Sonra onu yavaştan şöyle bir kafa atalım. Oo, yakın mesafe tutmadı. Ya tuttu da tutmadı. Ama şöyle seni bir alalım. Benim X5'im hiç eksilmedi. Merak ediyorum Titan vs Titan nasıl olur? Bari boss var iyi, güçlü olsa ya. Bunlar şeker gibi geliyor ya. Bu Titan'ın karşısında kimse duramaz zaten. Titan'ın karşısında kimsenin durma şansı yok. Ben biraz geri kaçılık sana şunu bir atmak istiyorum. Bir türlü atıp tutamadım birini. Şunu da al. Bir daha al. Evet, sonuncu öldüğü için biraz garip olabiliyor. Deli dövüşçü. Kader yazıyor burada videonun ismine. Çeviri video kader mi oluyor acaba bilmiyorum ama. X2 ne ya? X5 yapsaydınız bunu da. X5'e X5 yarar. Acaba ben bu şeyi çıkarak da girmiş olsam. Bu arada beni biraz uğraştıracak gibi ama yok, uğraştırmayacak. Ben bu dövüşü şöyle yapacağım gençlik. Bir saniye, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Agresif. Hadi be. Şöyle yapıyorum. Ha, evet. Oyunu durdurup seti çıkaracağım. Çünkü bu sette X5 alıyor ve rahat yeneceğimi düşündüğüm için. Tabi durdurma tuşu yok sanıyorum, orada çıkacak diye bekliyorum. Keşiş setini alsam. Keşişin miğferini de alayım. Titan özel yeteneklere kalsın. Burada bak Titan'ın silahıyla kan biçici karışımı silah yapmışlar. İkisi birbirine bağlı. Tabi biraz garip olmuş. İkisi birbirine yapıştırmışlar gibi duruyor. Genelde ben sopa kullanmada iyi değilim ama bir almak istiyorum.
Ya da şu sopayı alayım ya. Acaba gölge formunda girersem ne oluyor? Bu silah savaşmak istiyor musun? Daha sağlam bir şeyler için. Silahı fullledim. Çünkü oyun bana dedi bu silahla dövüşmek istiyor musun dedi. Bakalım Widow karşısında X5 kaldırıldı mı? Onu merak ettim ben bir nevi. Evet, X5 hala devam ediyor. Bizim hala şansımız var o zaman. Yani bu bizi öldürmesi. Vallahi bir şey diyeyim mi? X5 mi X5 dinlemeyecek bu kadın. Ama bir şey diyeceğim, bu silah nasıl bir silahmış? Ha? Hadi. Seni şöyle alabilir miyiz? Vallahi ben bunu sevdim ha. Durmadan çeker dururum onu. Bir şey diyeceğim, bu canı dolduruyor. O dur hadi ya. Bak hile açarım bak şu an. Ağzını kırdım. Ben mi canım gitti, onun canı mı doldu? Bir şey diyeceğim. X'in üstüne de mi can? Yok X. Bak hile şu. Onu sürekli kitlemek. İşte bu. Hadi be. Ya şu an eşit olmuş olsaydı benim canım yo az olmazdı büyük ihtimal. Çünkü X2 idi. Benim şu anda sadece X3'e düşürmesi lazımdı beni öldürmesi için. Yani beni bitiremedi. Ama canım bu arada bakın hayatta kalma tarzı gibi. Yani benim canım galiba fullenmeyecek. Bir şey diyeceğim. O mu beni attı? Ben mi onu attım? Hadi bu el. Ama onu yapmayacaktın işte. Bu el bunu yapmayacaktım. Sen yaptın diye. Oğlum bu silah çok sıkıntı ya. Bir şey diyeceğim. Ben keserken kendinin canı da gidiyor. Benim setlerden, zırhlardan birinde öyle bir özellik var. Ben de en kullanışlı silahı seçmişim. Burada var ya, ıkınıyorum resmen.
Hadi. Ağzını kıracağım ya. Aa. Ya kardeş ya, ben bu silahı nereden seçtim ya? Ben bu silahı nereden seçtim ya? Yok çık ya, çık. Yenerim ben bunu bu silahla. Çok sinir etti silah. Kanser etti resmen ya. Ya bırak hareketleri. Hadi. Ağzını kırdım, canını fulleyip durma bir ya. Ağzını kıracağım ya. Hadi. Bit artık. Silah kanser etti. Bu acaba ne olacak? Şimdi ne olacak? Aa, canımız fazla dolmadı. İşimiz çok kritik. Silahın daha kullanışlı bir halini bulur gibi oldum. Ama o var ya, benim ağzıma ağzıma vuruyor şu an. Oha, ağzını kırdım. Ölünce galiba X5 fulleniyor. Sanırsam öyle bir şey oluyor. Yo, fullenmiyor. Canım teke düşüyor. Bir şey diyeceğim. Silahın yüzüne yenileceğim ha. Başka hiç açıklaması yok. Adam, kadın ya X5'i bir bitirdi. Avantajı kendine çevirdi ya. Evet, videonun özel silahlarını aldım bu sefer. Bir de videoya karşı aynı silahlarla yenmeyi deneyeceğim. Bakalım video öyle nasıl olacak. Bu arada özel yetenekleri kullanabilecek miyim? Bazı şeyleri görmüş olduk. Canım bittiği zaman şans videodan yana geçiyor yani. Yani canım bit XP'ler de olmuyor. Hayatta kalma gibi. Acaba ışınlanmayı nasıl yapıyordu bu? Yani özel yetenek silahtadır diye biliyorum ben.
Bir şey diyeceğim. İkimiz de. Bunu tamam anladım. Demin kullanışsız bir silah seçtim. Ama yine de bir şeyler test etmiş olduk. İşte bu. Işınlanma hareketinin bir şekilde yapılıyordu ya. Ben o hani çünkü silahtadır diye düşünüyorum o özelliğin. Zırhtadır değildir diye düşünüyorum. Acaba basılı tutarak mı? Hadi. Oha, cam doldurdu, tam bitecek sıra. Şimdi galiba zırhta da olabilir. Onun bir tılsımı var da bilemedim. Hep bunu şu an bunu çözdüm ama. Of. Sağlam vurduk. Ağzını kıracağım senin var ya. Ağzını kıracağım. Azıcık bir canın kal. Aha. Titan modundan normale dönmesi uzun sürüyor. Hadi be, boşa gitti. Biter misin? Evet.
Yani can doldurma özelliği olan dolmuş kalp diyor. Can doldurma özelliği olan bir silah olursa şansınız olabiliyor. Zaten o da can doldurduğu için. Ben elime seçtiğim silah biraz sıkıntılı bir silahtı ve beni bayağı bir zorladı, uğraştırdı. Evet, bir sonraki bölüm ne yaparız bilmiyorum. Şu Titan'ın yerini açsam çok iyi olacak ama Titan'ın yerini açmam için galiba Taşkoru bitirilmiş. Uzay istasyonundan birkaç dövüş atmam gerekecek galiba. Kuluçka ve fabrika. Kuluçka'dan da büyük ihtimal. Yok, Taşkoru farklı galiba. Taşkoru turnuvası diyor. Sanırsam bu ikisinden atacağız. Bunu bilemedim. Bu kuluçka neymiş? Dünya. Oo, burada enteresan şeyler var. 2x'e adam çıktı direkt karşıma. Eğer bunu yenersem ne oluyor? Devamı var mı acaba? Bir şey de gözükmüyor ki. Ya boyunda mı kaçırıyor onu ya? Iskaladı. Bu silaha da uyuz olmaya başladım. Keşke Titan'ın silahını alsaydım. Tek roundluk bir dövüşmüş bu. Böyle çoğu karanlıkta yani. Yani bu aydınlıkta izliyorsanız görme şansınız zor olabilir. Ben aydınlıkta çektiğim için. Bir dakika, tek round gibi gözüküyordu. Yakut diyor. Oğlum burada galiba bayağı bir dövüş devam ediyor galiba. Ben bunu burada bitiriyorum. Ben videomuzun sonuna gelelim burada. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.